Merhaba arkadaşlar. iMachining modülünü sizlere tanıtmak istiyorum. Neler yapabileceğimizi, bize kazandırdıkları neler olacak, öncelikle onlardan bahsedelim. Arkadaşlar, önce işe iMachining'i tanımakla başlayalım. iMachining nedir? Hızlı ve güvenli CNC programlar üretmek üzere tasarlanmış akıllı, yüksek hızlı bir frezeleme teknolojisidir diye ben bunu özetledim. Tabii ki bunların altını içeriklerimizde dolduracağız. Nasıl kullanıldığını, neler hazırlamamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Ardından şöyle bir açıklama kısmı daha var. Takım ve tezgahtan maksimum verimi alması geleneksel takım yollarına göre en büyük farkıdır demiş. Bir diğer şey ise şu. Bu hedefe ulaşmak için takım üzerindeki termal ve dinamik yükleri sabit tutar. Bunları nasıl yapıyoruz? Yine eğitim içeriğinde bunlardan bahsedeceğiz. Ardından örnek bir iMachining takım yolu koydum. Şöyle bir aşinalık kazanmak adına burada kapalı bir cep için oluşturulan takım yolu mevcut. Bir sonrakinde de açık bir cep, açık bir kenarı var. Yine aynı şekilde takım yolunu oluşturuyor. Bir diğer bölümse değineceğimiz şu arkadaşlar, iMachining teknoloji sihirbazı. Teknoloji sihirbazında neler yapılıyor? Yine ben bunu maddelerle özetledim. Eğitimde bunları tamamen değineceğiz. Neyin ne işe yaradığını tam anlamıyla anlamaya çalışacağız. Bakın, maddelerden birincisini sizler için okumak istiyorum. iMachining sisteminin en önemli kısmı iş parçasının kesici takım ve tezgahın özelliklerine bağlı olarak ilerleme, devir, yanal adım, kesme açıları ve aşağı adım senkronize olarak hesaplanmasına ayrılmıştır. Yani şunu yapacağız arkadaşlar. Teknoloji sihirbazı dediğimiz kısım, biz iMachining'de bir şablon oluşturacağız önce. Bu şablonda, hatta bir şablon değil iki şablon oluşturacağız. Birincisi tezgah, ikincisi malzeme şablonu. Bu şablonlardan aldığı verilerle bize en ideal kesme verisi çıktısını sunacak. Evet. Bir diğer kısım da şu. Bu hesaplamalardan sorumlu olan iMachining teknoloji sihirbazı kullanıcıya en uygun işleme agresifliği düzeyini seçme aracı sağlar. Yani girdiğimiz verilerin çıktısını aslında düzenleyeceğimiz, çıktısını görüntüleyeceğimiz kısım işleme seviyesi kısmı, yani teknoloji sihirbazı kısmı, şu an açık olan bölüm. Bir diğer maddede şunu özetlemişiz. Teknoloji sihirbazı tarafından gerçekleştirilen bir diğer kritik görev dinamik olarak değişen kesme açısını telafi etmek için beslemeyi dinamik olarak ayarlamaktır. Geçişin spiralin bir yan ürünü böylece takım üzerindeki sabit bir yük elde etmek, böylece takım ömrünü maksimuma çıkartmaktır diye özetlemişiz. Yine bunları da sırasıyla eğitimimizde anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir diğer konumuza geçecek olursak neden önemlidir kısmı.
Yine burada özetlemeye çalıştım arkadaşlar. Her malzemenin işlenmesi için, kesilmesi için farklı kesme kuvvetleri gereklidir. Her parametreler günümüzde yaklaşık olarak takım kataloglarından alındıktan sonra tezgahtan çıkan tiz seslere göre değerlendirilerek uygun kesme verilerine ulaşmaya çalışılır. Aslında her malzemeyi kesmek için gereken maksimum çekme dayanımı bilinmektedir. Yani şunu burada anlatmaya çalıştık. Her malzeme, yani binlerce çeşit malzeme var. Aslında bunlar için her birinde farklı kesme kuvvetleri gerekiyor. Biz bunları şuna göre iMachining'i hesaplatıyoruz. Yani malzemenin maksimum çekme dayanımına göre kesme verilerini oluşturuyoruz. Tabii ki sadece malzeme değil, işte tezgah spindle'ı kaç kilowatt, aynı şekilde kullandığımız takımın özellikleri gibi parametreleri bir araya getirerek iMachining'de bir kesme, en ideal kesme şartlarını yaratıyoruz arkadaşlar. Bir diğer başlıksa şu: iMachining teknoloji sihirbazı iyi kesme koşulu üretmek için tamamen maksimum çekme dayanım değerine bağlıdır. Az önce özetlediğimiz kısım. Bu nedenle kesmeye karar verdiğiniz herhangi bir malzemenin malzeme veri tabanında kendisine atanmış doğru maksimum çekme dayanımı değerine sahip olmasını sağlamak önemlidir. Yine bu değeri nasıl tanımlayacağımızı, bu kütüphaneleri nasıl oluşturacağımıza değineceğiz eğitimimiz içerisinde. Bu durum bizlere yıllarca birikecek tecrübenin ilk andan itibaren kullanılmasına olanak tanır. Aslında şunu yapacağız arkadaşlar. iMachining bize şunu söylüyor. Tezgahına ait bilgileri ve malzemene ait bilgileri doğru bir şekilde gir. Ben sana en ideal kesme şartlarını sunayım diyor arkadaşlar. Bunu yaparken de en uzun takım ömrünü, en düşük titreşimi, en az ısınmayı garanti ederek. Bir diğer başlığımıza geçecek olursak, tabii ki şu soruları da eğitim içerisinde yanıt vermeye çalışacağız. Bir malzemenin maksimum çekme dayanımı değeri nasıl bulabilirim? Bir diğer konu ise şu: yeni bir malzemeyi iDatabase'e nasıl ekleyebilirim? İşlem seviyesi kaydırıcının rolü nedir? Bunlarla ilgili de eğitimimizin içerisinde bilgi vereceğiz arkadaşlar. Bir diğer konu da şu olacak. iMachining'in ana parametreleri nelerdir? Bunlara değineceğiz. İşte malzeme nasıl etkiliyor? Kesme ağız sayısı demişiz. Nasıl etkiliyor? Aynı şekilde takım helis açısı ya da takım temas noktası, bunların neyin ne kadar önemi var? Nerede neyi değiştiriyor? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde iMachining'in bir de turbo modu var. Turbo modunu eminim birçok kişi merak edecektir. Buna da ne yaptığına değineceğiz arkadaşlar. Ardından tabii ki bildiğimiz gibi iMachining 2D ve 3D olarak ikiye ayrılıyor. Burada 3D dediğimiz aslında HSR, HSM gibi değerlendireceğimiz bölüm, 2D'de 2,5 eksen operasyonlar gibi değerlendireceğimiz bölüm. Bunların arasındaki farklar neler? Yine bunlara değinmeye çalışacağız. Ve iMachining 3D'yi farklı kılan nedir? Bize ne sunacak? Aynı şekilde 3D'ye de burada yer vereceğiz arkadaşlar. Umarım sabırla, heyecanla dinleyeceğiniz bir eğitim dokümanı olur. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum.